Sıra Türkiye'de bulunan İsmail Y K aynı gün peş peşe mutluluklar yaşıyor. otuzuncu yaşını kutlayan Y K o gün yeğeni mister Jade ile Türkiye'de klip çekmenin sevincini yaşıyor.
Bir çalışma yapsak nasıl olur diye. Ama tabii ki düşündük bu sene, bu sene, bu sene diyerek. Kısmet bu seneymiş.
Bugünkü daha henüz e, piyasada yok. Ee, sadece klibini çekmeye geldik. Şarkımız da adı Welcome to Turkey.
Adı adı. Welcome to Turkey, öyle mi?
Evet, aynen.
Evet, Welcome to Turkey.
Aynı zamanda doğum günüm bugün.
Evet, happy birthday to you.
Müzik yaparak evlenmenin zorluğunu dile getiren İsmail Y K böyle giderse müzmin bekarlar listesine adını yazdıracak gibi duruyor.
Ben yalnızım ya. Ee, yalnızlığı tercih etmek zorundayım. Çünkü ben şu anda hakikaten hem işim çok yoğun.
İş, işin ne zaman?
E, iş buna müsaade etmiyor. Ee, bir de aynı zamanda müzik yaptığım için, tamam şimdi müzik yapıp da evli olanlar da var tabii ki. Ama bunun ne kadar zor olduğunu bir ben bilirim.
Öyle mi?
Ya evlenmeden bilirim yani. Evlenmeden evliliğin ne kadar zor olduğunu hissederim yani.
Klipte rol alacak birbirinden güzel kızlar İsmail Y K'ya pasta getirerek sürpriz yapıyor.
Abi yok böyle bir şey. İyi. Aa, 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 aa. Aa, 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 aa. Hayatımda kimse yok. Onların sevgisi bize yetiyor. Hem canlarım hem de bodyguardlarım.
Hayatımda biri yok, çok var. Alkış!
Klip çekimi havuzdaki güzel kızların dansıyla başlıyor.
Welcome to Turkey! Kara gözlerine vuruldum, vuruldum. Baka baka yüzüne vuruldum, vuruldum. Anasının yanında sarıldım, sarıldım. Dünyanın en mutlusu ben oldum, ben oldum.
İsmail Y K'nın bestelediği ve mister Jade'nin seslendirdiği şarkı bu yaza damga vuracak gibi gözüküyor.
Olur, akşam olur. Hayal gitmek bilmez karşımda durur.